Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Selam arkadaşlar, sevgili
Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist
böyle gidiyor, pardon.
Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla da arkadaşlarınızdayım. Yanımda Tugay Gök, Gök, e, Tugay Gök var. Yılda bir ol ve şakşakçıları.
Bu arada elle yapmıyorsun.
<laughs> Arkadaşlar yılda bir olduğu gibi Tugay Gök yine bize geldi. YouTuber'ların dinlenme tesisi olduğumuz için yer YouTuber geliyor, yine uğruyor.
<laughs>
Bu arada bugün şu an izlediğiniz videonun yeni bölümlerini, yani YouTuber'ların ilk videolarını izlediğim serisinin yeni bölümlerini Doh'la ve Barışçı ile de çekeceğim. Başka kimlerle çekmemi istiyorsanız yorumlara yatı, yorumlara yazın. Bugün evime Doh geldi, Barışçı geldi, Tugaycı, Tugay Gök geldi. Kim kaldı? Kim Kardashian kaldı? Başka? Neyse, gördüğünüz gibi yanımda Tugay Gök var. Tugay'la beraber kimsenin bilmediği, yani daha önce bunu çektik ilk videolarımızı izledik diye ama arkadaşlar şu an saat sabahın yedisi ve <laughs> saat sabahın yedisi ve Tugay'la beraber çok tatlı bir video çekeceğiz.
Oğlum ben finik sabahtan beri
Şimdi daha önce ilk videolarımızı izlemiştik. Kartlara koymuşumdur muhtemelen. İlk videolarımızı izleyip birbirimize yeterince alay etmiştik.
bu sefer en iğrenç videolarımızı izleyeceğiz ve ilk yayınlarımızı izleyeceğiz.
Bu sefer evet, ilk canlı yayınlarımızı izleyeceğiz.
Çok güzel bir video olacak bu arada.
Bir dahaki YouTuber kim olsun yorumlara yazın, bir de abone olsunlar.
Bu adamı artık iki milyon yapın.
Rica et. Öyle söylenir mi? Hayvan herif.
Pardon, özür dilerim. Arkadaşlar. Hani sıç bokunu iyi.
Bir liranız varsa. <laughs>
Bu çocuk iki milyon abone olsun.
Arkadaşlar iki milyon olayım diye bütün YouTuber'lar evime geliyor. Korona riski altındayım.
Bu adam benden önce YouTuber'du.
Bari iki milyon olayım.
Bu adam benden önce bu.
Yalan lan. Sen zulacıydın eskiden.
Tamam oğlum işte sen video oğlum senin için la bunu istiyor.
Ya ben, ben çok çok kötüyüm.
Gerizekalı ağlasana ya.
Ben iki milyon yapın ne olur arkadaşlar.
Heh. iki milyon olalım.
Abone olursanız çok çok sevinirim. Şimdi Tugay'ın ilk önce Tugay'ın videolarıyla başlamak istiyorum. Arkadaşlar başlığı okuyorum. Anneannem yüzünden uyuyamıyorum. Kıyamam sana ya.
Ne yani? Belki anneannemin yüzünden uyuyamadım. Ne var bunda?
Çok çok merak ediyorum. Şu sıfat zaten, bu kim? Kuzen falan mı senin?
Ne ya?
Bu, bu videoda kim?
Ne alakası var oğlum?
Bu sen misin? Seni Allah affetsin.
Benim şey. Arkadaşlar herkese merhaba. Uyuyamıyorum.
<laughs> Ya ben ikna oldum.
Ты готов услышать нет?
Bu teliftir var ya, hiç riske girmeyeceğim.
Ulan oğlum introm çok güzeldi.
Kalkar mısınız beyefendi? Beyefendi kalkar mısınız?
Bu ne ya?
<laughs>
Abi buraya misafir olarak gelmeyin. Bu nedir ya?
Bora.
Pati ne kadar tuzsuzsun ya. Ne kadar tuzsuzsun ya.
Sen ya atma be. Wow.
Ne kadar tuzsuzsun.
Yine her şey kışkırtmaya dönmesin. Dur kardeşim, neden anneannenin ne yaptığını merak ediyoruz biz.
Tuz. Nasıl çıkıyorum acaba böyle şimdi? Horluyor, duymuyor musun?
Oğlum. <laughs>
Bu arada anneannem hayatını kaybetti.
Deme.
Allah belanı versin.
Deme.
Allah çarpsın.
E şimdi ben buna nasıl üzüleyim? Nasıl güleyim?
Bence bunu geçecek.
Başı sağ olsun kardeşim.
Allah razı olsun.
P U B G Mobile sevenler gelsin. Tugay'ın clickbait.
Ama olayı kes. Oy.
Yine clickbait aşkı buradan başlamış.
Bir dakika al kardeşim, ver mouse'u ver.
Zula, Zula niye oynuyorsun? Niye Zula oynuyorsun? Ya üç dakika P U B G oynamış. Oğlum sen ne dolan... Ne yapıyorsun?
Harbiden arkadaş ekliyorum birilerini.
Ya izlenme uğruna nasıl millete arkadaş eklemiş ya?
<laughs> Şimdi abi beni arkadaş olarak ekler misin? Direkt altı F dört.
<laughs> Engelliyor şu an.
<laughs>
Bu arada şu arka planını hatırlıyorum ha.
He ya.
Vallahi arka planını hatırlıyorum. Şuralara bak. Allah seni kahretmesin.
Senin halle, bu, Burak'ın hallerini de göreceğiz şimdi.
Benim halleri görmeyek ya. Benimkileri boş verek ya.
Görecek. Göreceğiz. O seçti, ben de seçtim.
Oğlum vallahi Zula ey gününe bak burada P U B G'ye girmiş.
Aa bak dur lan, hesabın ilk şeyine bak. Ana ana abla. Fakirliğe bakar mısın?
We will be taking off soon.
Aga be.
Be prepared.
Oğlum eski hali ne acayipmiş lan P U B G'nin.
Bele çok ağır geliyor dediler diyor lan çocuk, manyak galiba.
Oğlum senin tipi çok değişikmiş ha o zaman.
Evet lan fakirlik.
Vallahi üç be, vallahi fakirmişik ya. Benim asıl fakirliği görmeye hazır mısın?
Tişört de
Arkadaşlar bu da benim ilk canlı yayınım. Kanalın zeytine kafa atıyorum.
evde zeytin olmadığı günler. <laughs>
on beş Haziran iki bin on sekiz ilk canlı yayınım YouTube'daki. Dur kameram kapalı falan buralarda. Kameramın açtığı nere var? Aha. Kaliteye bak.
Aga be.
Neredeyim oğlum?
Oğlum Minecraft.
Neredeyim oğlum? <laughs>
<laughs> Bir de gülüyor ya, belli de olmuyor amına koyayım.
Ulan ben de diyorum beni niye kimse izlemiyor? Görmüyorlar ki.
<laughs>
Vallahi görmüyorlar. dört yüz seksen p'den ötesi yok. Oğlum.
Şurada gülen bir adam var. Buradan e, Tuğkan abiye de çok selam söylüyorum.
Belli oluyor mu güldüm?
Aynı.
Tuğkan'ın dört yüz seksen p hali.
<laughs>
<laughs> Ulan ne masumum ya.
Arabanın topuğuna vurdum bir tane.
Kardeş hiçbir şey gözükmüyor. <laughs> Baksana izleyicilerime.
Ne, ne yazıyor? Selam kolsuzlar.
One Man Squad yirmi dokuz vurup üçüncü olmak.
üç iki kişi yazmış. Bak adam.
iki saatte iki kişi yazmış chatime. Bu da arkadaşım biliyor musun? Üniversite arkadaşım.
Aga be.
Peki bir şey itiraf edeyim mi? Daha önce hiç itiraf etmediğim bir şey.
He.
Bu izleyicilerin hepsi şey tanıdık. Yorumlara bak. Çok keyif dolu bir video. Harika olmuş. Keyifle izliyorum. Hep akrabalar.
Burak bunlara WhatsApp'tan yazıyor.
<laughs>
<laughs> WhatsApp grubu kurmuş ya.
Bütün akrabalara yazıyorum. Yorum atsanıza diye. Ulan neydi ya?
Grubun adı P U B G Mobile Aile.
Sana geçiyorum kardeşim. Sen yine P U B G Mobile sevenler gelsin abone ol ismini okusun. Kardeşim şu an sana abone olanların ismini okuyor musun?
Okuyorum kanka ama nadir. Ya şimdi şöyle, zaten izleyici de kendisi biliyor bir sürü.
Ee, ee, artık iki milyondan sonra insanlar değişiyor. İyi oğlum, seni üç bin beş yüz kişi falan izlemiş. Beni kimse izlemiyor da nasıl satayım. Aha P U B G'ye girmiş. Sıfata bak.
Hesabımın ilk halini görmek istiyorum.
Oğlum senin chatte yine adam varmış lan.
Tugay beni hatırladın mı diyor bak.
Sığır nasıl esniyor yayında, şuna bak. elli iki bin aboneymişsin lan.
Susadım çeşmeye.
Welcome to P U B G Mobile.
Enişte bonus olmasaydı. Semih hoş geldin. Ben hala aynı şerefsizim ya.
Sen hiç değişmemişsin lan. Ama yok bak.
Elimden bir ta-
Bir şöyle bakayım. Zengin hali daha iyi. Zengin hali daha iyi. Fakirken çekilmezmiş ki fakirken arkadaşlık biz onunla.
Fakirken daha güzeldi ya.
Kardeşim ya yetmiş bir kişi gelmiş yayına. on tane like. İyi be.
Güzelmiş ama orantıya vurduğunda güzel yani.
İlk canlı yayın bak, lobiye bak.
Oo bak bu sefer kaliteyi dökmüşüm ha.
Kalite iyi ha harbi.
Ana dur lan, çok merak ediyorum. Ne kadar durgun.
Tombi ağız benim yanaklarımda mandalina mı var lan?
Sen bayağı kiloluymuşsun lan amına.
<laughs> Baksana böyle duruyorum anasını.
Oğlum sen zenginleşince kilo vermiş ha.
Kilo verdim ha. Bak bak nasılsa kimse izlemiyor. Nasıl yaymışım götü.
Aga be.
Chat bile yok oğlum. Chat'e kimse gelmemiş. Ha video gizli. Oo gizli video.
Utancından gizlemiş adam.
Vallahi utancımdan gizlemişim ha. yetmiş kişi izlemiş videomu. Yayınımı. Aga be.
Şunlardan, şunlardan biriyle görüşüyor musun şurada?
Vezir Bey.
Şu.
Bu Vezir Bey. Cigi Bugule.
Orada ne yazıyor?
Hazreti Cigi Bugule.
Tövbe estağfurullah.
Hazreti Aziz demek. Saygın demek oğlum. Öyle bir şey değil.
He ben bilmediğim için.
Tayriyen O M G. Bu da kuzenim. Oğlum lan ne günlerdi be. Benim...
Dörtünde desen yok be.
O, o zaman desen yoktu oğlum oyunda.
<laughs>
Ne M dörde sekiz x takılıyordu lan o zaman. İnanmayanlar vardır ama M dörde sekiz x takılıyordu. Ben şey...
Va taktı mı acaba lan?
Bir videoda var kanka da.
Bir, bir, bir video çıkartır kanka buradan.
Ne M dört sekiz.
M dört'e sekiz. Lan lan ben kanal ama.
Kardeşim burada çok özel bir şey gösteriyorum sana. Benim kameram bozuktu. Arada pembe oluyordu biliyor musun? Yüzüm falan pembe oluyordu.
Vallahi mı?
Bunda olmuş mu? Bunda olmamış. Ulan ne günlerdi be. Dur seninkilerle biraz dalga geçeceğim.
Yayın başlıyor. Like düğmesine uçan tekme at.
Bu senin Bu senin bu arada kanalında bulabildiğim ilk canlı yayın. Öncekiler P U B G falan ama bu ilk canlı yayının. Ki yıllar sonunda yayındayım yazmışsın.
Allah Allah.
Demek ki daha önceden de yayın yapıyormuşsun.
Yıl o iki yüz otuz yedi like, üç dislike.
Oğlum çok iyi lan. Benimkilere bak bir de.
Yine Zula.
Yine <laughs> yayına girişe bakalım.
Ha bu benim ilk yayınım.
Sonunda yayını açtık. Şöyle bir yayınımızı paylaşalım ilk önce. Hoş geldiniz dostlarım.
Abi sevincime bakar mısın şurada? Bak.
Vay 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 vay.
İlk yayınım ya.
Arkadan klavye sesi geliyor.
Selamun aleyküm.
Allah aşkına.
Bir şey, o siste bir titreme gördün mü?
<laughs> Evet evet.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Kur'an çarpsın. Arkadaşlar yıllar böyle uğraştım. İnternetim yok. En sonunda ev değiştirdim. Ben dedim YouTuber olacağım. Allah belamı versin.
El ele.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhabalar.
Oğlum senin ilk bir şey diyeceğim.
Sandalyemi duydun mu peki? Kırt etti.
Senin ilk canlı yayındaki kaliteye bak. Benimkini gördün mü?
Gördüm.
Oğlum burada sen olduğun gözüküyor. Ben arkadaşlar bir megabit bile internetim yoktu ya. sıfır elli ile yayın veriyordum ya.
Aga be.
Oğlum hiçbir şey o göremiyordunuz ya, gerçekten o haldeydik ya. Nereden nereye?
Siz bu videoları belki de merakına izliyorsunuz ama biz şu an
Sonunda yayın.
Biz ağlayacağım oğlum, duygulandım ya.
gerçekten
Vallahi kamera için destek kardeşim benim be.
inanılmaz. Bak kameram yokmuş mesela.
Bin dolar mı?
O zaman onu ayarlamayı bilmiyorum. Onun hikayesini anlatayım.
<laughs>
Ve o zamanki hayalimi gerçekleştirdim biliyor musun?
Haydi.
Ne?
Kamera D S L kameraydı o kamera.
Vay be.
Kazanmıyorum ama kaliteyi düşünüyorum, anladın mı?
Allah seni ne yapmasın ya.
Hı.
Bak bak chat'e bak, dur lan.
Logo hakkında bil yani nasıl
Bu isimleri hatırlıyor musun? Ben bu arada ilk izleyicilerim, ilk chatimdekilerin hepsini hatırlıyorum.
Ben de hatırlıyorum ve hala beraberiz biliyor musun?
Harbi mi? Benim de var. Bayağı hatta
Benim kardelenim var. Buradan ona da selamlar. Küçücük benim yüzümden annesinden kaç defa dayak yedi. Ve şu an dört yıldan beri benimle beraber.
arkadaşlar gerçekten bizi destekleyenleri harbiden hiç unutmamaya çalışıyoruz.
Elimde büyüdü.
En azından çalışıyoruz diyeyim. Ben de buradan Cavit'ime selam söyleyeyim. Benim de Cavit var. İlk izleyicilerimden biri.
Hepsine selam.
Azerbaycan'dan. Ya o da hala benimle beraber. Vallahi çok mutlu oluyorum ya. Dur lan. Duygulandım lan.
Hele o
Benim...
kanalımıza hala devam
eskilerin buluşmaya gelmesi filan.
Of oğlum çok mutlu.
Özledik.
Çok mutlu edici bir şey ya.
Çok özledik.
Bak burada kalite iyi kanka. Aa bu ilk saklambaç videom. İlk saklambacım daha. Kanala atıyorum, videolar hiç izlenmiyor. Bu bu uçtu.
Bir buçuk milyon.
İlk defa saklambaç videosu atmıştım. Niye bakmadım? Bir dakika. <laughs> Bu ne oğlum?
Oha.
Hello chat. Ne haber? Ego... Benim yayın girişim. Hello chat ne haber diye giriyordum. Videoları da böyle giriyordum. Sonra yorumlarda sövmüşlerdi bana.
Allah Allah.
Biz chat mi izledik? Bugün inanılmaz güzel bir video çekmeye çalışacağız.
Aa, ego yazıyor.
İşte oğlum uçaktakiler bizimkiler custom room bu. Sizlerle beraber saklambaç oynamaya çalışacağız. Herkes okula gidecek. Okulda bir yere saklanmaya çalışacaklar.
Uçağa bak. <laughs>
Ve ilerlemişler. Şimdi onlar orada bir yerlere saklanmaya çalışacaklar.
O üstünde kıyafet var.
Var oğlum çizgi gözle tanıştığım kıyafet.
Bakalım. Her birini bul. Allah Allah.
Ulan be. Vallahi ulan be. Bak bak. Allah aşkına şuna bak ya.
Oha.
Hey sen bizimle oynamak istiyorsan abone ol, yorumlara P U B G nickini yaz, açıklama arka Discord adresimize katıl.
Her hey sen.
Vay anasını ya.
Aga be.
Yemin ediyorum vay anasını ya. Sandalye nasıl bak, millet o dönemlerde de bak katılmaya çalışıyorlar. Bunun en eski yorumları var mıdır lan acaba? Ya neyse valla ulan şunları kendim yapıyordum biliyor musun?
Kategoriyi bir de yanlış yapmışsın ya.
O zaman P U B G Mobile kategorisi yoktu.
He.
Sadece P U B G vardı. Reklam geldi dur. Bu neyse tamam ya. Sana geçiyorum. Çekilişe katıl, linkler yorumda. Açıklamada Discord linki var. Aynı dönemlerde hep aynı Discord linklerini paylaşmış size.
devam edelim. Çekiliş var arkadaşlar.
Kanka çünkü o zaman Discord bir
Çekilişe katılmayı unutmayın.
E yeni gelmişti.
değerliydi ya. Hala değerli ama e, şu an işimiz yoğun olduğundan dolayı bu arada açıklama kısmında Discord linkim var.
Kanalımıza hala devam edelim. Çekiliş var arkadaşlar. Çekilişe katılmayı
Var mı? Varmış. Benimki de var arkadaşlar.
unutmayın. Ben kendi hesabımı veriyorum ve
E, Discord'lar önemli.
Bu arada Tugay'ın kanalını zaten biliyorsunuzdur ama yine de açıklamalara koyuyorum.
Bu arada Burak'ın Discord'u için söylüyorum bunu. Şaka bir yana arkadaşlar. Bizim Discord'a da gelebilirsiniz bu arada. Tugay Gök yazarak gelebiliyorsunuz.
İkisine de gelin bu arada. İkisine de gelebilirsiniz.
Ee, Ee, şöyle söyleyeyim. Benim on yıllık arkadaşım var ve oyundan biliyor musunuz? Onunla da Discord'da tanıştık.
Ya Discord bi-, bilmeyenler için Discord'u küçük bir göstereceğim size.
Bu çok basit bir örnek yani. Abi uygulamasını Discord'da yazacaksın ya.
Discord böyle bir uygulama arkadaşlar. Bu chat'e girin bak, günaydınlaşmışlar, muhabbet etmişler falan, böyle arkadaş arıyorlar.
Burada bak ne güzel yazışıyorlar, konuşuyorlar. Among Us oynuyorlar bu dönemde.
Al bir sürü Among... Ulan bu saatte Among Us oynuyorlar.
Bak saat bak.
Sabahın yedi buçuğu la. Yani böyle muhabbetler var. Gelip siz de takılabiliyorsunuz. Neyse çok uzatmayalım.
Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada da biz de güzel böyle videolar çekebilir ve
Sese bak.
Şuraya gelsene, ne yapmışım?
güzel silahlar kazanabiliriz.
<laughs> Aga be.
Ananı.
Senin gülüşünü ben ne yarayım lan?
Biraz onu üzeceğim ama dünyalar kadar
Çocuğa kışkırtma yapmışsın ha el kadar bebeği.
güzel gerçekten.
O video otuz dört bin izlendi diye
İlk önce onu bir yumuşatacağım. Güzel sözlerle.
Çıldırdın değil mi? Of.
ağladım ağladım yani.
Of.
Yerimde duramıyordum.
Halil Malil de orada. Sen adamsın, istesen videoyu on dakika yapabilirdin ama parayı düşünmediğin için dokuz sıfır dokuz. Niye yapmadın on dakika? Dürüstçe itiraf et.
Hatırlamıyorum.
Bence unutmuşsundur, dalganına falan gelmişsindir.
Hatırlamıyorum ya, bilmiyorum.
Fatih hoş geldin kardeşim.
Dur çocuk ağlamış mı lan?
Bak bak oğlum falan diyorsun ama terbiyesizlik yapma.
Yok ağlamadı.
Ben yaşım kaç biliyor musun?
Ha, öyle üstüne oynayın.
Oğlum kışkırtmalar senin buradan başlamış ha. Bak her şeyin temeli bir yerden başlıyor ha.
iki bin on yedi kanka düşün.
Kanalın ismi
Bu da iki bin on sekiz.
Re- Reynox'u biliyorsun.
Birazdan iki bin on sekize geçiyorum. Biliyorum biliyorum. iki bin on sekiz bilinmeyen sıfır nokta sekiz güncelleme notları.
Bilinmeyen ama.
Ama bilinmiyordu kardeşim. Bu arada bu video gerçekten o dönem on bin izlendi. Benim en çok izlenen videolarımdan biri oldu ve kafayı yemiştim on bin izliyor diye ya. Gerçekten delirmiştim. Hiç unutmuyorum.
Onu hep şöyle hayal ediyor değil mi kanka? Kafanda kurduğun şu. on bin kişi telefonunu açmış seni izliyor.
Tabii canım, çıldırıyorum. Gözümün önüne falan geliyor böyle sürekli. Bu arada şu arka planındaki yeşil perde kartonlarla yapmıştım. Koli, koli.
Aga be. Gördüm ben onu.
Ha gördün. Kolileri falan böyle yapıştırmıştım. Üstüne yeşil karton yapıştırmıştım ve kesememişim, bak her yer yeşil.
E, merhabalar. Üzerinden anlatacağım ki Sanhok haritası biraz gözünüzde şekillensin, nasıl bir yer olduğunu anlatabilirsiniz ama.
Sen okun ilk geldi lan. Bak bu ne biliyor musun? P U B G Mobile'e gelmemişti. Sanhok'u göstermek için Steam P U B G'ye girip Steam'de göstermiştim bunu.
Aga be.
Oğlum ne uğraşıyordum ya. Aga be, vallahi aga be. Yorumlara bak. Yeni video kalp kalp. Abi sen adamsın. Ulan size kurban olurum. İnşallah hala izliyorsunuzdur. Hepinize çok çok selamlar ya.
İzliyorlardır ya kanka.
Kardeşim sevgiyle devam ediyorum. Zula Tuber sohbet diye bir şey yapmış. Bak bak kaç para falan kazanıyor diye millete de sıkıştırıyor ha.
Reynox ama neden oyun nickin Lox diye?
Kanka bu benim şeydi ya. Bir içeriğimdi.
Olaya ne zaman başladın kanka?
Dur anlatacağım, anlatacağım, anlatacağım.
Zulacıları mı alıyordun?
Daha doğrusu neden evden ayrıldın kanka?
Zulacılar alıyordum.
M dört A bir Lox diye tabir ediliyor.
Buradan hepsine de selam.
M dört A bir Lox nereden geliyor?
Selam herkese oradan.
Yani YouTube'dan ne kadar para...
Oğlum sen bir tık yaşlanmışsın sadece ha.
Yaşlandım.
Başka bir değişiklik yok ama. Bendeki değişikliği görmüyor musun? Saçlar, sakallar, kilo milo değişiyor.
Sen de bayağı da. Kanka zaten erkeğin makyajı saç sakal, sende de sürekli bir değişim yaptığından dolayı oluyor yani.
Evet. Senin senin bir tek sakal uzamış. Aslında çok bir tek gözlerin altı çökmüş lan çocuğumun uykusuzluk. Ama o bütün bir hepimizde var ya.
O, o bizim kaderimiz arkadaşlar ya.
Göz altımız hepimizin çöktü ya. Uyumamaktan hepimizin göz altları çöktü be.
on beş saatten belli.
Kanka bunu <laughs> Burayı izlemiyorum.
<laughs>
Zulacı kardeşimle sohbetim var burada diye.
Aynen. Burada muhabbet var.
Şuradan.
Aga be.
Hayatımda attığım, tabii ki.
B M sekiz yüz değil mi?
Hayatımda attığım ilk clickbait.
Her YouTuber'ın aldığı bir mikrofon.
Çin'den aldığı hepimizin ilk mikrofon. Bu arada hayatımdaki ilk clickbait.
Sonunda e-sporcu oluyorum. E-sporcu.
E-sporcu olma oyunu. Ama ben bunu derim ki P U B G Mobile sanarlar, izlerler diye attım.
Aga be.
Sanmadılar.
<laughs>
<laughs> Kimse inanmadı anasını satayım ya. Bakalım yiyen olmuş mu? Bak abi gerçek e-sporcu olduğunu sandım baştan. O dönem e-sporculuk modaydı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz.
Ulan saça sakala bak ya.
Şimdi videoya geçmeden önce ufak bir bilgi. Doğru.
Bak oturup bunu oynuyorum. Bu arada bu mikrofon o kadar kötüydü ki kanka, bozuktu. Ama o dönem hiç param yok diye tek alabildiğim mikrofon buydu. Verip başka da alamıyordum.
Şunu almak için
Kanka buradan çalışıyordu bak. Şu, şu mesafeden çalışmıyordu mikrofon. Dibinde olmak zorundaydı. Bak ağzımın içinde duruyor.
bir şey söyleyeyim mi? Şu mikrofonu almak için iki ay para biriktirdim. Sonra da almadım anasını satayım.
Ha ben aldım. Ben ben canlı yayından iki lira kazanıyordum. Ayda altmış lira falan. Yalan değil, harbiden iki lira kazanıyordum.
Doğru bu arada. Gerçi. Ha şunu da söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Bu arada canlı yayınlarda böyle otuz bin elli bin aynı anda izlesin seni.
Kimse hiç önemli.
Kazanacağınız parayı ben size söyleyeyim mi? yirmi T L.
Aynen öyle.
En babası.
Aynen öyle.
Ha üyelik olursanız işte o, o farklı.
Ha abone olursanız, üye olursanız oradan para geliyor ama YouTube'un reklamından iki lira üç lira kazanıyordum. Şunu alacağım diye üç ay bir şey video çekmiştim. üç ay.
Aga be üç ay bir tane mikrofon için.
O kıytırık mikrofon için. Kardeşim seninkine
Şimdi fabrikasını alırız mesela.
kız ismiyle trolledim. on yaşındaki çocuk. Şu, şu ne kardeşim? Üstten çek. Neyse girmeyeceğim ona.
O ben he, hala yapıyorum onu ya.
<laughs> Onu yanlış.
O yanlış mıydı?
Yanlış.
Bana bunu hiç kimse demedi ha.
<laughs> Bu arada hepimiz o dönemlerde bütün videolarımızı like'lıyorduk. Çaktırmayın, aramızda kalsın.
Oğlum yüz yirmi üç bin izlenmiş ha.
Hala like'lıyoruz. Sen iyi izletmişsin ha. Bak arkama da Türk bayrağını asmış kardeşim benim ya. Helal olsun lan.
Arka planım yoktu. Arka planımı güzelleştirecek tek şey buydu yani.
Çok güzel. Çok güzel olmuş. Vallahi çok güzel olmuş. Ama velet sesi baş, bak her şeyin başı buradan.
Yok.
Velet sesinin başlangıcı aslında bu.
E aslında evet.
Demiş. Hadi bakayım. Her konuda destek olur musun?
Bak ben nasıl yapmışım chatten.
Beni pro yapar mısın?
Selin Erol.
<laughs>
Eren.
<laughs> Oğlum inanılmaz ya.
Aşkım dedi.
Aşkım dedi.
Evet, evet hadi aşkım dedi.
Ananı avradını.
Oğlum devamını merak ettim lan.
<laughs>
Ay. Abi çocuk on yaş. Nerede yaşıyorsun diye sordum bakalım.
Tabii o zamanlar dişlerimi yaptırmadım.
Aa değil mi? Dişleri yapılmamış da. Ben o kadar zengin olamam. Dişleri hala yaptıramadım arkadaşlar.
Bakayım.
Bu arada çocuk on yaşında çocukla mı oynaştın gerçekten?
Evet.
<laughs> Terbiyesiz.
Çocuğun belki de pipisi kalktı.
Bakalım nerede yaşıyormuş. Ankara'daysa ben de Ankara'dayım.
<laughs> Bu çocuk belki seni hayal etti Tugay.
Adana'daysa ben de Adana'dayım.
Düşünsene.
Bakalım.
<laughs>
Acaba nerede yaşıyor? Düşünsene çocuk Adana'da yaşıyor ve ben Bursa'ya. Aa cidden mi? Ben de Bursalıyım.
Ama bize var dendi.
Ne yazıyorsun lan çocuğa? Ben de Bursa mı yazdım?
Biri buradan geliyor.
Al oğlum bunun sonu terbiyesizliğe gider. Ben o kadar izle...
Tam ben sıkıyorum.
Aa, bu da çok merak- Dur benim son videom galiba. Onu da izleyip senin de son videona geçiyorum.
Pusucuların müjde.
Kardeşim, efsane mi gerçek mi'nin çıkışıdır bu da.
Sanok'ta sizi kimse bulamayacak. Aa.
Şu an milyon milyon izlenen, hepinizi çok seviyorum. Efsane mi gerçek mi'nin aslında çıkış videosu budur. İki, yirmi Eylül iki bin on sekizde yapmış. Böyle pusuları, çıkılmayan yerlere çıkma taktiklerini falan göstermişim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz.
Lan nasıl YouTuber değiliz ha?
Bugün e, Sanhok haritasında üçüncü şahısla oynayacağız. Pusucuların en çok sevdiği şeyleri yapacağız.
Çok duydunuz lan o zamanlar.
Kimse bizi bulamayacak.
Tabii oğlum.
Çok net. Ağaçların içerisinde yaşayacağız. Ya ben biliyorsunuzdur, canlı yayınları izleyen vesaire varsa.
Biraz izleyek mi lan?
Dur az ortaya alayım. Hiç montaj yapamıyorum ha.
Hiç konuşmuyor. Reklam geliyor.
Şu an bir videomda sustuğum an yoktur. Burada da konuşamıyormuşum baksana.
Konuşamıyormuşsun değil de konuşmuyor.
Konuşamıyorum ama utanıyordum herhalde o zaman. Hatırlamıyorum ki.
Aynen çek.
iki üç yıl öncesi.
İki maymunluk yaptırmadınız ya.
Baksana sinirli falan oğlum.
O binada da mı duruyor hala? Çıkar mısın? Video çekiyoruz. Müsaade eder misin?
Aga be.
Tipim nasıl kardeşim?
Ama o naifliğin, o güzel konuşman hala var kardeşim.
E hala aynı hislerle yapıyoruz oğlum. Hala duygusal çocuklarız biz.
Ne acaba?
Baksana.
Adamı da gördük ya.
Aa inanılmaz ya.
Silah var mı şurada?
Ulan vallahi duygulandım ha.
Çok inanılmaz. Bir, bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi.
Tüylerim diken diken oldu benim ya.
Vallahi ben de çok kötü oldum ya. Lan Z Suat'tan çalmışsın diyorlar burada da. Şunu yorumlara bak.
<laughs>
Ego ego. Öyle çok böyle mük, mükte bir yorum yok herhalde.
Pusu değil saklambaç demiş.
O dönem saklambaç falan çıktı ya.
He.
Ama onun muhabbetini yapıyorlar. Senin kardeşim bu kim?
Çocuğu nakalt etti. Kuzenim.
Kuzenin mi?
Bu çocuk büyüyene kadar dövdüm videolarda. Vallahi bak altı yedi tane video var. Genelde aydan aya, iki ayda bir, üç ayda bir düzenli olarak da parasını veriyordum, dövüyorum.
<laughs> İzleniyordu galiba. Yo fena da izlenmiyor. Ne para? üç lira mı veriyordun çocuğa? beş lira kazanmışındır bu videoda.
Şimdi e, önceki dövdüklerim için sonradan verdim.
<laughs> Ne gelirse ona göre böyle.
<laughs> Aynen.
Ama benden önce sıkıyor.
Vur onu, vallahi öldürürüm seni.
Bitme.
Onu vur.
Bitme.
Onu vur.
Çok korktu da baksana mal nerelere sıkıyor.
Onu vur. Onu.
Bitme lanet mermi.
Ya
<laughs>
Tam bitecek zamanı buluyor. Ha.
Bildiğin şiddet yani.
ya niye vuramıyorsun adam önünde ya?
Adamda yürek yok, iki kişi geliyorlar. Ben ne yapayım?
Oğlum yine kaliteli ha. Valla sen bu arada bu geçişi bayağı uzun süre kullandın. Like at canımı ye falan.
Kullandım evet. Ben kendim elimle yaptığım için
Bayağı uzun kullanmış.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tugay.
kimden çaldım biliyor musun?
Arkadaşlar
Kimden çalma?
Evrimden çaldıydım.
Harbi mi? Bizim evrimden mi?
Ha, ha, aynen.
Ulan Evrim Şirkey'e selamlar.
Onu da söyledim ha bugün.
<laughs>
karşınızdayım biliyorsunuz e, kuzenimi. Onunla bayağı bir video yapmıştık ama bu videoda
Daha ne kadar dövdüysem çocuğu.
Oğlum konuşma tarzın çok farklıymış ama ha. Böyle daha böyle konuşuyormuşsun. Farklı mısın? Bak.
karşınızdayım biliyorsunuz
Karşındayım. Falan böyle konuşuyormuşsun.
He, he.
e, kuzenimi. Onunla bayağı bir video yapmıştık ama bu videoda e, <laughs> ona daha şeyler yapmayı düşünüyorum.
Gülüş aynı la. Aynı temiz kalplilikle valla.
Eyvallah kardeşim.
Gülme lan. E, bugün Zula oynatacağım.
Kulaklığıma bak.
Aha o kulaklık.
Benim ilk kulaklığım. Hala onu kullanıyorum. yüz elli lira.
Allah belamı versin, onu Halil kardeşim aldıydı bana.
Harbi mi?
Allah belamı versin. Yoktu yani, param yoktu yani.
Ben de şunu alacağım diye. Bak şunu alacağım diye harbi çok uğraşmıştım ha.
Yine her zamanki gibi Zula oynayacağım, Zula oynayacağım diye tutturdu. Ama bu sefer oynayamazsa, güzel oynamazsa onu döveceğim. Bilginize.
Bir dövüşünü görmek istiyorum.
Sık.
Dengede tutturamıyorum bir dakika.
Dengede tutturamıyorum. Neyi
Şimdi
Lan çok
tutturamıyorsun dengede?
manitalarla falan geziyor bu ibne.
tatlı çocukmuş lan.
Sürekli Zula oynayacağım falan diyorsun
Harbi mi?
He.
ama. Sola dön.
Ama yine dövüyor.
Sağa git. Sağa, sağ. Sol. Sağ. Önünde. Arkan, arkan. Tamam öldü. R'ye bas. Bekle. R'ye bas.
Oğlum bu kadar kolsuz mu harbi?
Git şimdi git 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 git.
Aşırı kolsuz kanka.
Git.
Bak şimdi bir tane adam vursun.
Soluna hemen. Hemen soluna bak.
Kafamı keseceğim ya.
Hemen soluna. Mouse'u kaldır az bir şey.
Burada vurulabilmiş olabilir.
Sola dön. Sol. Önünde vur onu, vur onu, vur onu.
Lan adamın arkası dönük vuramıyor.
Vur. Onu vur. Vur.
Bak bak bak.
Lan!
Vur. Vur onu, vallahi öldürürüm seni.
Bitme.
Onu vur.
Bitme.
Onu vur. Onu vur.
Bak.
Onu.
Bitme lanet mermi.
Ya
Tam bitecek zamanı buluyor. Aa.
Onu
<laughs> Aa, ne arıyor böyle?
Abi çok kolsuz ya.
Ya arkadaşlar bizim için hem nostalji olsun istedik. Oğlum biz videoya gece başladık.
Ben diyecektim.
Güneş olmuş lan.
Oha gündüz olmuş.
Arkadaşlar saat yedi buçuk, vallahi sabah olmuş anasını satayım. Neyse kardeşim, geldiğin için teşekkür ederim.
Arkadaşlar video böyleydi. Sizlerden ricam, bu video bizim için çok değerli. Muhtemelen sizler de bu videoyu izlerken bir tık da olsa duygulanmışsınızdır. Videoya like atmayı, güzel bir like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Bir de bir sonraki videoda kimin, kimle beraber çekelim bunu, onu da yorumlara yazarsınız.
Yorumlara yazın.
Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi davranın. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.